Evet kardeşim, şimdi gameplay videosu gelecekti zaten de beni sinir etti bazı yorumdaki arkadaşlar. Yok bu arkadaşın kupası 3000, 4000. Al kardeşim al. Bak desem de bu kupaya bak. Kol gibi hesap, buyurun.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Nemesis Prime benim Transformers'tan hayranlığım vardı Optimus Prime'a. Onunla ilgili yapmıştım. Değiştireceğiz inşallah. YouTube kanalımızı aynı isme getireceğiz. Ama 1000 elmas istiyor. Halledeceğiz. Hedefe yakınız. Neyse arkadaşlar, asıl mevzuya gelecek olursak. En çok küfür ettiğim kartlardan biri burada. Mega'ya şimdi hakaret ediyorsunuz ama Mega Şövalye'nin hasarı düşük. 4x ile bile durdurulabilen bir kart. Hatta 2-3x ile bile mantıklı oynarsan duruyor. Neyse, domaltacağımız ilk rakibe bir geçelim. Tim. Tim'in kartları da gay kartları gibiydi ama umarım domaltmamıza engel olmaz. Toksiklik yapmayacağım. Tatlı bir emoji ile başlayalım bakalım. Bol şans diyelim. Ya abi direkt zenciyle başlama amına koyayım ya. Neyse Allah'tan mega elimdeydi, yoksa ne öser amına koyayım, onda da mega şövalye var, çok güzel. Şimdi bir dakika. Belki bizim fişekçi yarar. Hadi bakalım. Mega kuleye vur. Tamam, çok iyi, fişekçimiz çalışıyor. İnşallah dart ekiyordur. Heh, son güncellemeden sonra korkmaya başladım artık. Amına kodum ha. Fıçıyı tankla değil mi yavşak? Biz de bunu yiyecektik. Güzel. Ana kule aktivasyonu verdik ama sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi bir dakika. Tamam, bu herhalde uzun bir hata gelecek. Şöyle arkadan bir cellatı koyalım. Sakin olalım. 7 iksirimiz olduğu an Mega Şövalye'nin verdiği güvenle adamı yarayacağız bence. Heh, amına kodum salağa. Ben de bunu yerim. Vur abi zenciye bir tane. Sektir git amına kodum hop. Çok iyi, çok iyi. Tam istediğim gibi gidiyoruz şu an. Şuradan bence bir şaşırtma hamlesi olarak binici. Aynen. Şimdi oyun yönünü de açmış. Aa, ana kulesi açıktı bak, onu unuttuk, o kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Her şeye rağmen. Yine şöyle bir tomruk atalım. Korumalar aynı şekilde. Bir tane bile vuramaz o. Çok iyi, çok iyi. Şimdi yandan biniciyi bilerek attım ki oyun yönü açılsın. Gerçi bu amcık bizi yakalayamaz ama. Şöyle bir matlık kabı koyalım.
Evet, oyunu bilmiyor. Destesi şöyle böyle diyen arkadaşlar özel attım bu videoyu. Şöyle Mega'yı koyduk mu? Tamam. Cellat şeye dön yavrum. Çok güzelsiniz be. Şuradan yine şaşırtma amaçlı bir binici atıyoruz sağdan. Hop. Soldan siki tuttu. Mini Pekka'ya level basalım. Ki Mega Şövalyesi atağa kalkamasın. Yan kuleyi de almışız zaten. Şöyle ortadan cellat koysak çaktırmadan vurur muyuz? Amına bile koruruz. 20 saniyemiz var zaten. Sıkıntı yok. Evrimli Mega Şövalye fırlat yavrum. Oklar da atalım. Şöyle fıçısı vardı. Arkayı korumak için korumalar da atalım. Adamın amına böyle koyarlar tim. Adamı böyle sikerler tim. Bir daha da böyle desteğe oynayıp milleti toksiklemeyeceksin kardeşim. Bu kadar arkadaşlar. Yani daha çok gameplay'ler gelecek ama bu sadece eleştirdiğiniz adama dikkat edin diye bir uyarı videosuydu. Toksik kitle. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir sandık açalım. Şansımıza nah çıktı. Bin altın ne amına koyayım ya. Ekonomi Supercell'in, neyse sövmeyeceğim. Elmasımızı da alalım. Bu kadar, umarım beğenirsiniz.